Arkadaşlar merhaba. Şimdi P veya P ve Q denktir P önermesini tablo yapmadan nasıl göstereceğiz? Bunun kısaca bir çözümünü göstereceğim. Şimdi buradaki olayımız şu. Şimdi gruplama yöntemiyle ortak parantez aldığımız ifadeler vardı. Buna benzetmeye çalışacağım. Yani şurada P ve Q, V, V'yi burada da kullanacağım. Yani her ikisinde de V olacak. Yani şöyle bir şey. Şurada burada V olacak. Burada V olacak. Arada V olacak. Şu şekilde. Ortak parantez alacağım birazdan. Şimdi nasıl olacak bu? Şimdi burada soruyu bozmadan, yani soruyu değiştirmeden buraya V'li bir şey eklemem lazım. V de soruyu değiştirmeyecek etken kimdir? 1'dir. Onun için her buraya 1 ile işleme soktum. Sonuçta P ve 1 yine P'dir. Biz çünkü V'de etkisiz eleman olduğu için P ve 1 ve P'dir. Burada soruyu değiştirmemiş oluyoruz. P ve Q. Şimdi burada bakalım denk midir P'ye. Şimdi burada her ikisinde de hani P var, bir de V var. Demek ki bu olay şu P V şöyle yapalım. 1 veya Q'ya V'nin dağılmış hali. Şöyle isterseniz sağlamasını yapalım. Şununla şu, bu, bununla bu, bu olmuş oluyor. Şimdi burada P, V. Şimdi şurada bir etkindir veya da bir etkin olduğu için burası ne olur? 1 yapar. 1 veya Q 1 yapar. Şimdi P ve 1, 1 etkisizdir V'de P yapar. Ve ispatımızı tamamlamış olduk.